Değerli dostlar, herkese merhaba. Farming Simulator 25'te yeni seriye devam ediyoruz. Evet. Bugün arkadaşlar Walter amcamızın çimlerini biçeceğiz. Bununla ilgili bir haber geldi. Haydi bakalım. Jhon Deere'le gideceğiz arkadaşlar oraya. Evet, GPS'imiz açık. Her şey vardı tavanda. Manzara penceresi diye geçiyor. Orası da evet, şimdi öncelikle şu makinalarımızı bağlayalım. <clears throat> Gel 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 gel. Oo. Haydi bakalım. Evet, makinalarımızı aldık. Şimdi yola koyulabiliriz. Şimdi şeyde GPS'te alınan işin şeyini de gösterseydi güzel olurdu. Baya güzel olurdu hatta. Mükemmel olurdu falan. <laughs> İyice abartım, çıtayı yükseltiyoruz. Müthiş olurdu. Efsane olurdu. Burada trafik olmadığı için buradan paldır küldür çıktık. Doğru hatırlıyorsam yukarıdaydı onun yeri. Buradan gideceğiz haritada baktığımda. Yani bir şey olursa artık haritayı açar bakarız. Şimdi buradan sonra ana caddeye çıkıyoruz. Oradan sola. Ana caddeden sola diye şey ettik ama burada trafik var mı bilmiyorum. Sanki buradan değildi. Bir alt yoldan mı gidilecekti ya? Bir bakalım. Biz bunu hop tam da kaydetme şeyine denk geldi. Aa, evet doğru. Buradan da fabrikalardan sonra sola. Tamam. Haydi bakalım. Evet, fabrikalardan dediğim yer burada küçük yerleşim bölgesi gibi bir şey. Yani normalde hani mağazalar falan var.
Şimdi burada yolun sonunda <clears throat> umarım dağa taşa vurmayız. Düzlüktür diye düşünüyorum. Yani burada amcamlar iş yaptıkça böyle şey oluyordu. Ve burası. Oo. Evet. Şimdi önce X'e basalım. Makinelerimiz açılsın. Makineler açıldı. Bu sefer V'ye basıp X'ini de indiriyoruz. Tak tak tak. Bak, şöyle başlayalım. P'den. Sonra B'ye basıp haydi bakalım. Şuradan bir dönelim. Haydi bismillah. Çıktık bakalım yola. Bizim şey şu anda yerimiz normal gibi. Şu seviyelerde gidersek şey atlamadan gideriz. Çok sıra kaçırmadan gideriz diye düşünüyorum. Biraz daha çıkabiliyoruz. Şöyle. İlk sırayı bir alalım. İkinci sıraya şeyi oturturuz herhalde. Burada ayna modu falan yüklemek lazım. Bunları sürekli kullandığın traktörde ayarlayacaksın onu yakın yeri görmek için. Kaçırıyoruz mu? Yok, kaçırmıyoruz ama çok az da içeri giriyor. Yani araç tabi yemyeşil oldu. Düşünsene bu tarla değilmiş falan. <laughs> Yok ya, zaten harita bitiyor buradan. Sonrası olmaz. Oo. Ya şu kamera biraz kendini şeyde ayarlasa. <clears throat> Biliyorsunuz bizim çiftlikte işler yolunda. Ektik biçtik. Hazır bekliyoruz. Tabii çim olayı olunca makinalarımızda <clears throat> affedersiniz. Makinelerde varken bir videoda niye çekmeyelim? Seviyede bakalım bayağı gayet güzel. Böyle devam edelim.
Bunlar aslında bir de balya görevleri falan olsa <clears throat> çim balyası falan onları da yapsak güzel olur. Yani o yüzden tabii şimdi ortadaki böyle ön taraftakinin daha çok izi belli oluyor. Arka taraftaki dağıtıyor. Bunun içinde tabii bizim kendimiz için toplayıcılarımız var. Hani namlu yapıcı vesaire hepsi var bizde. Yani balya yapacağımız için daha kolaylık sağlaması için biz de bu çim işiyle uğraşacağız arkadaşlar. Yani tarlamızın birinde çim, çok geldik ama tarlanın birinde çim var, birinde mısır, ondan sonra ötekinde de kanola var. Burası 90 aslında burayı biraz böyle şey geçersek yer oluştururuz. Hadi bakalım. Kendim uğraşmayı seviyorum bu işlerde. Bak burası çok keskin. Biz burada böyle bir tur çıkalım. Çok biriktirmeyelim sona doğru. Zaten araç iyi kaçıyor. İyi, pek fazla dönüşler dışında şeylerde pek kalan olmuyor. Evet. Evet, dönüşler dedik. Dönüşler keskin de olduğu için şuna yetişebilirim bilmiyorum ama bir şansımızı denedik. Gel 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 içeri gel.
Evet. Topla gel abim. Bir de bunun üstüne Fendt traktörümüz var. O biraz daha güçlü. Bu John Deere arkadaşlar tüm ayak işleri diyelim. Onlara bakmak için. Öteki ise balya makinesi. Özellikle dip kazan. Dip kazan diyorum. Ya ben sürekli bunu dip kazan diyorum. Allah Allah. Nasıl kaldı ağzımda ya? Dip kazan da aldık ya. Arkadaş gidiyorum geliyorum hep dip kazan diyorum ya. Saban, saban arkadaşlar. Büyük bir sabanımız var, onu çeksin diye. Sabanla uğraşmayı da seviyorum. Onlarda da çiftlikteki yani bölgedeki insanlara yardım ederiz. Saban görevleri biliyorsunuz çıkıyor. Kontrat ondan sonra neydi onun ismi? Ya bir yandan telefona mesaj geliyor. Aklım gidiyor ya. Şimdi ne diyeceğimi karıştım. Görüyor musun onun ışığı yanıp sönüyor. <laughs> Hey Allah'ım ya. Vallahi vallahi bütün işi karıştırdı değil mi? Yanıma almayacaktım işte. Neyse başladık artık. Şimdi ne dedik? Dip kazan, şimdi dip kazan, dip kazan. Vallahi <laughs> ne olacak bu ya? Ben şunu alayım bir kullanayım şu dip kazan da çıksın artık ya arkadaş. Saban. Evet, saban ve şeyi kultivatör arkadaşlar görevleri yapmayı seviyorum. Aa, vallahi gidip gelip dip kazan diyoruz ya. Makine de isyan edecek artık. Yeter diyecek ya. Ben o değilim. Böyle gitmeyi deneyeceğim. Sıra oturtabilir miyiz bilmiyorum. Evet, şöyle yerimizi bulduk. Biraz düzeldi gibi. Tam dönmek artık köşelerde çok bırakacağız da. Biraz daha dışarı. Evet. Yakında bu traktörün hani mesafelerine de tamamen alışırız. Kıyıda köşede pek kalmaz. Bu zemindeki şeyler dağılsa da olur. Essek de olur. Çünkü bizde bir ilgisi yok onların artık.
Kendi şeyimiz olsa ezmezdik. Güzel bir şey yapardık ama bizim de kendi tarlalarımızda ilk hasat biraz sıkıntılı olur hep. Çünkü o işte biçer döverdir ya da kullandığım makinaların genişliğidir, şeydir, sırasıdır. Onları bulana kadar bir takım sorunlar yaşanır. Ondan sonra şeyi buldun mu, yönünü buldun mu bir kere ezmeden ya da tam sırasına göre gidilir. Çok fazla paramız yoktu. O yüzden böyle yardımlaşma işlerine koşturacağız biraz. Evet. Buradan inince iyi bitirdik sayılır. Az bir şey kaldı. Haydi bakalım. Son bir parça da orada var. Ondan sonrası tamam. Evet, bu iş bu kadar. Oo, dur bakalım. Şimdi normalde B tuşu bu işi kontrole basılıp da yaparsanız arkadaşlar ön ve arkayı aynı anda kontrol ediyor. Kontrol B'ye bastım, X aynı anda durdu. V'ye bastım, X kalktı. X'e basacağım. Kontrol sol kontrol tabi bu. X yaptığım anda X'ini de aynı anda kaldırıp indiriyor. Evet, şimdi şuradan inceden süzülelim. Gördüğünüz gibi hepsi tam olarak kalkmış, hazır. Yeşil yeşil. Yemyeşil olduk. Şöyle yapalım biraz daha. Bilmiyorum, buralarda çok nadir de olsa trafik koysaydı daha iyi olurdu herhalde ya. Yani tam bizim oraya koymasın. <laughs> Gelip geçerken, girip çıkarken çok sıkıntı olurdu. Ama çünkü bizim iki tane tarlanın şeyi caddeye baktığı için Biz yine sinyalimizi verdik. Ayıp olmasın. Nasıl gidecektik? Biz buradan o fabrikaya kadar, doğru mu? <clears throat> Bakalım kendi şeyimizi de ezberlemeye çalışalım artık. Ben de öyle müthiş bir gezmişliğim yok haritada. İlk başta başlangıç için bir yer arıyordum ama hani araçla falan gezmemiştim. Peyzaj modundan uçarak bakmıştım. O işte burası. Sinyal verdi mi? Biri dit dit dit, bak konuşuyor bildiğin. Kuş gibi ötüyor. Evet, bunun şey yok muydu ya otomatik kapatmak? Mod da vardı ya, ona bakmam lazım. Bir kere bastık mı kapansın. Döndük mü? İyi, çok merak ediyorum. Tekerleklerimiz ne durumda? Ne zaman patlayacak? Ne zaman çatlayacak? Oo, yavaş yavaş. Şu kamerayı birazcık kaldıralım. Güzel yapmışım ya çiftliği. Vallahi. Tamam herhalde ya. Şimdi. Aa ne? Dur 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 dur. Heh. Abi ne yaptım ben öyle ya? Bak ortalığı karıştıracaktık vallahi. Güzel girmişiz. Evet. Bunu da buraya. Bunu da bir yer bulamadım diye buraya koyuyorum. Yani sonuçta o manevrayı yapmamız gerekiyor ya.
Evet. Buradan alıp geri geri gel. Fena değil. Açıkta kalıyor ama olsun. Yapacak başka bir şey yok. Aracı yıkamayacağım. Bunları deniyorum bakalım nereye kadar şey olacak. Ne olacak? Evet. Kapatalım. Araçtan in. Evet. Neredesin lan? Nerede o? Sesi geldi köpeğin de. Evet, lastiklerimiz daha iyi. Bunlar bildiğiniz kabak olduğunu gördüm ben ama patladığını görmedim. <laughs> Onu bekliyoruz arkadaşlar. Bu köpek bir yerlerde cidden. Şu koltuğu falan ben koydum ha buraya. Çok keyif adamıyım. <laughs> Evet arkadaşlar. Walter amcamızın bahçesindeki çimleri, bahçesi mi, tarlasındaki çimleri onun için biçiverdik. Artık kendisi toplar mı toplamazlar mı ne yapar biz bilemeyiz. Biz işimizi hallettik geldik. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Bugün de böyle bir kısa bir şeyimiz olsun. Seri devam edecek. Mod istekleri olsun, görev istekleri olsun, talep olsun, şikayet olsun. Her şeyi yazın arkadaşlar. Videolarımızı beğenip paylaşmayı unutmayınız. Evet. Bir başka videoda görüşene dek sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.